Evet, bugün size verilmeyen toplananı nasıl bulacağımızı en basit yöntemle ve anlayarak nasıl buluruz onu öğreteceğiz. Şimdi çocuklar, verilmeyen toplananı bulurken şuna dikkat ediyoruz. Öncelikle elimizde bizim şöyle kutumuzun içine koyuyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on ve on üç tane kalem var. Bu kutunun içinde kaç tane kalem var çocuklar? Biz bunu biliyoruz bakın. on üç kalemi buraya yazıyorum. on üç tane kalemimiz var. Sonra sizin bilmediğiniz sayıda kalem getiriyorum ben. Elimdeki kalemlerin kaç olduğunu biliyor musunuz? Hayır. Onları da bunun içine size çaktırmadan ekledim. Benim kaç tane kalem eklediğimi biliyor musunuz? Hayır. O zaman bilmiyorsak ona ne yapalım çocuklar? Kutucuk diyelim. Eklediğim sayı bu kutunun içinde. Ama kaç eklediğimi bilmiyoruz. Bunları toplarsak kaç yapacak? Şimdi onu da kutudaki bütün kalemleri sayarak bulabiliriz. Sayalım mı? Toplam kaç kalem olmuş? Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, bir tane daha var, on dokuz. Demek ki on üç tane sayı, on üç tane kaleme elimde size çaktırmadan koyduğum kalemleri de eklersem toplam kaç kalem olmuş? on dokuz kalem olmuş. Buraya kadar tamam mı?
Evet.
Peki şimdi ben sonradan koyduğum kalemleri bulmak için ne yapabilirim burada?
Çıkarma.
Çıkarma yaparım. Yani hani kutunun içinde kaç tane kalem vardı?
On üç.
Başta on üç. Peki bu on dokuzdan kutunun en başta içinde olan on üçü çıkarırsam sadece benim sonradan koyduklarım kalır mı? Hadi çıkaralım o zaman burada. on dokuzdan on üçü çıkaracağız. Bakalım kaç kalacak? Buradan yapalım. on üç tanesini alalım buradan. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. on üç tanesini aldık artık. Hop. Artık onlar yok. Peki benim sonradan koyduğum, size çaktırmadan koyduğum kaç tane kaldı bakın? iki, dört, altı. Kaç tane kaldı?
Altı.
Peki buradan çıkarma işlemini yaparak bulalım bunu. dokuzdan üç çıktı altı, birden bir çıktı sıfır. Yine altı kaldı. Demek ki benim sonradan koyduğum kalemin sayısı kaçmış?
Altı.
Bunu buraya yazdıktan sonra bir de kontrol edelim bakalım. on üç, altı daha kaç yapar? Doğru çıktı mı?
Evet.
İşte bu kadar basit.